Sevgili arkadaşlar, size budama videosu çekmek için örnek bir dal çektim. Bu dal 2 yıldır budama yapılıyor üstünde. Budama dönemi başladı. Şu an için budama yapılabilir. Şimdi bu dal üzerinde daha önceden budama yaptığımız için şu gördüğünüz yeni sürgünler çıktı. Şu geri dönen sürgünü alıyoruz. Şu cılız içeriye doğru sıkıştırma yapmış. Bunu alıyoruz. Bu arada zayıf alıyoruz. Şunu yeniden sürgün atmış. Şu eskisini alıyoruz. Şu yeni sürgünü koruyoruz. Şu aşağıya sarkmış zayıf alıyoruz. Şu zayıf alıyoruz. Şu zayıf alıyoruz. Şu zayıf alıyoruz. Bu aşağıya dönmüş alıyoruz. Yine aşağıya dönmüş alıyoruz. Şu zayıf alıyoruz.